Günaydın arkadaşlar. Bugün klima videosu çekelim dedim. Bugün Arefe 29 Mart 2025. Klimayı ilk çalıştırmak için herhangi bir havalandırma ya da sıcaklık düğmesi, tuşu, onu yukarı aşağı kaldırmanız yeterli. Şu an klimamız 23 dereceye ayırmış. Genel bir ısıtma yapmakta, yani 28 dereceye ayarlamış durumda. Şuradan otomatik modu aktif. Onları kapatıp, klima da kendisini de açıyor. Onu kapatıp işte ön cama ısı versin, ondan sonra bana da gelsin, ayaklarıma da gelsin diye ya da bana gelmesin, ön cama da gitmesin, sadece ayağıma gitsin diye değişik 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 ayarlayabiliriz. Bir diğer şey, şunu biliyorsunuz zaten, arka cam buzlu buğulu olduğunda bunu kullanıyoruz. Bu araç içi hava akımını döndürsün diye istiyorsak bunu yapıyoruz. Bu diğer arabalarla genel olan bir şey. Eğer ki hemencik şey olsun diyorsanız bunu yazın kullanıyoruz. Klimanın kendisini açıyoruz. Benzinden yiyor burada. 22, 19, bunu genel soğuk havalar, sıcak havalarda yapıyoruz soğusun diye. Başka söylemek istediğim, klimayı kapatmak için bu tuşu, açmak için de herhangi bir tuşu aşağı yukarı yapmanız yeterli. Burası havalandırmamız, akım. Şu an 1'de, bunu 2, 3, 4, 5 diye şöyle artırabilirsiniz. Şu an maksimumda. Burası hızını, havalandırma hızını. Şurası da sıcaklığımızı yükseltebiliyoruz, düşürtebiliyoruz. Şu an en yüksek 27 derece, 27'den sonra height geliyor. Soğukluk olarak da en düşük 17 diye hatırlıyorum. 17. En düşük de 17'yi ayarlayabiliyoruz. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Hep unutuyoruz. Böyle videolar daha fazla bekliyorsanız kanalıma abone olun. İyi günler.